Bazen birçok düşünce dökülür kalemimden. Birer birer alır sayfalardaki yerini. Yazdıklarımın paylaşımında beğenilmesi ya da beğenilmemesinden yana da kaygım yoktur hiç. Sadece bana dair gecelerde duygularımla, düşüncelerimle ya da duyumsal kalabalığımla, yani kendime aitlerle bana dairdir bütün her şey ve aktarımıysa umarsızca. İşte ben böyle gecelerden seslenirken, hafif melodiler eşliğinde dünün son hüznünü salına salına el sallarcasına uğurlayan mum alevime, her nefeste yarının tangosunu pırıl pırıl göz kırparcasına buyurlayan sigaramın kor ateşine sahibim. Belki sıradan bir ortamdan, sıradan bir seslenişle monoton bir pike vuruşu gibi algı duvarlarınıza ulaşmakta şu ana kadar anlattıklarım. Diğerlerinden farksız ve yine belki sizce umarsız. Ama aslında öylesine farklı ki, içinde oynayamadığım onca mevsimden sonra almak kalemi eline, hem de üzülmeden, burkulmadan, ayrılmadan ya da bir beklenti içinde olmadan beni anlatmak. Aşkı, tutkuyu, bağlılığı düşünmeden, korkunç ya da ürkünçlüğünden çekinmeden zamanı yaşamak. Farklı, garip ama çok güzel.